Abi size çok ilginç bir anımı anlatacağım arkadaşlar ya bugün. Hadi çekin videoları, çekin hadi. Hadi biraz herkesi yapıyorsunuz abi. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim size. Bundan üç gün önceydi galiba, aynen. Kadıköy'deydim. Kadıköy'deydim abi, öyle takılıyordum. Abi e, önümden bilirsiniz e, futbol tayfası olanlar, özellikle aranızda futbol takip edenler. Hani Ali Ece diye bir yorumcu var, biliyor musunuz? Ali Ece. Beşiktaşlı. Abi bir dolaşırken dururken kendisine rastladım, biliyor musunuz? Gözlük takmış, yine beresini takmış, bandanasını. Aa Ali abi dedim, böyle yanına geldim. Aa selamlar dedi falan filan. Abi işte ben sizin programları falan takip ediyorum. Serdar Çelikler'le şey yapıyor ya programlar. Voleydi galiba, değil mi? Orada falan takip ediyorum bilmem ne. Abi sonra da ben dedim ki abi ben YouTuber'ım. Dedi harbi mi dedi. Oo senin Instagram ver takip edeyim dedi. Dedim what the fuck? Adam telefonunu açtı arkadaşlar. Direkt Instagram'da beni takip etti reis. Sonra şey diyor. Aa Arden de seni takip ediyor. Hani FIFA videoları çeken çocuk var ya, Arden. O da seni takip ediyor. Evet abi aynı sektördeyiz dedim. Abi bir anda ama bak bir anda <laughs> on saniyede birçok şey gerçekleşti bu arada. Adam hayatımda ilk defa görmüşüm Kadıköy'de. O çok acayip bir andı ya. Adam direkt telefonunu açtı, Insta'da beni takip etti falan. Çok samimiydi gerçekten. Adam gibi adam ya valla. Çok samimiydi yani. Çok samimi yaklaştı. Ee, hatta orada işte hızlı tren kısmındaydı. Hızlı trene binecek. Ee, nereye gidiyorsan beraber gidelim dedi. Abi yok ya ben bir yere <laughs> gitmiyorum dedim. <laughs> Bir yere gitmiyorum ben dedim yani. <laughs> Ben duruyorum öyle dedim abi. Tamam dedi abi ben gidiyorum, teşekkür ederim, tanıştığımız memnun oldum dedi. Vallahi çok enteresandı bu arada ya. Çok enteresandı yani. Saçı gördün mü? Yok. Saçla beraber değil ama dedim ki ikiniz çok iyisiniz, saçla çekilmiyor dedim. <laughs> Çok güldü ona. Evet biz de çekemiyoruz dedi falan ama seviyoruz dedi. Komikti yani. Arden Papazyan, evet aynen aynen. O da beni takip takipleştiğimiz için onunla, o da Alici'yi takip ettiğince o da onlar da birbiriyle takipleşiyor. Oradan da fark etti. Dedi o tamam abi sen ben seni takip edeceğim dedi. Dedim vay be abi. Hiç beklemediğim anda öyle birisi gelmesi. Enteresandı yani. Evet evet YouTube YouTuber'ım dedim. yüz binden fazla takipçim var dedim. Oradan şaşırdı. Arden'i görünce daha çok şaşırdı. Değişikti valla.